Kavundu da da. Hayır. Hiç benzemiyor dedim. Bak buna ne gözük dedim. Bir daha geçin abi. Baba gidelim mi? Gidebilirsiniz ya rahat olun. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Korkmayın be hadi. Aşağıda. Ha, Aa, bahçesi bu kadar güzel. Hadi evet. işte. <laughs> Işıklı burası evet. Akşam Bura eskiden mi? havuz olabilir kızlar, bilmiyorum ben. Ama şunlar ne geziyor? Neyler? Sa Hadi geziye devam ediyoruz.